Niye hep böyle? Korusun diye yapılan kırılınca kesiyor. Niye? Hasibe Özdemir İzmirli yazarlardan. Kendisini epeydir çeşitli dergilerden takip ediyordum. Bu süreçte öyküleri ödül aldı filan ama henüz kitap olarak yayımlanmamıştı. En nihayetinde Monokl Edebiyat'tan Bu Kardan Adam Olmaz ismiyle çıktı ve böylece onun diğer öykülerini de okuma fırsatı buldum. Kitabı okurken Hasibe Özdemir'in aslında bir görüntü yönetmeni olabileceğini düşündüm. Bir durumu, olayı, sahneyi, kişiyi anlatırken kamerasını öyle bir yere koyuyor ki gözünüzü kaçırma imkanınız hiç yok. Karakterleri, konuları ve olayları bakımından odağında hep ezilenler, altta kalanlar, hor görülenler var. Modern şehir hayatı ve mimarisinin bu insanlara temas etmemizi engelleyen, görme alanımızın dışına çıkaran bir gözlük gibi takılı olduğu gözümüze değemeyen insanlar bunlar. İşte bir görüntü yönetmeni titizliğiyle bize tam da o görünmeyeni aşikar ediyor. Ama parlak, pırıl pırıl bir ışık altında değil. Gene kısık, belki tozlu ya da sisli bir ışık altında görebiliyoruz onları. Anlattığının daha fazlası var, hissediyoruz. Yazarın tek bir planla gösterdiği kısmın kalanını da haydi bakalım gerisi sizde dercesine biz okurlara bıraktığını fark ediyoruz. Dar bir alanda o kadar güçlü karakterler yaratılmış ki öykü bittiğinde keşke bu karakterler kaybolmasa, yazar daha da anlatsa diyesi geliyor insanın. Belki sonraki kitaplarında daha uzun öyküler anlatır bize. İçinde yirmi öykünün olduğu kitabında öykülere seçtiği isimler de çok ince bir çalışmanın ürünü. Keyifli okumalar. Bu Kardan Adam Olmaz. Hasibe Özdemir. Monokl Yayınları. Tanıtım metni yazarı Tayfun Topraktepe. Okuyan Devrim Açıkalın.